Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber premium sandığı açıyoruz. yüz yirmi yedi tane premium, premium sandığım var. Evet, şöyle birli başladım. Ya Allah, ya Bismillah deyip. Evet. Şöyle bir bakayım. Olmadı. Bir tane daha. Hop. Evet, bu hesap bir tane takipçimin, takipçimin adını asıyorum. İnşallah iyi bir şeyler alırım takipçime. Ya bir tane daha vurayım. Lan bir tane daha vur. Tokat gibi vururum. Bir tane daha vursam. Lan yetmedi, bir tane daha vuruyorum. Koş ver bakayım. Tamam, çok abarttım. Evet. Ama bir tane daha. Lan bu benim için. Tamam, bu takipçilerim için. Oyun ne olur artık ver. Tamam, daha yeni başladık. Bir tane garanti ödülümüz var ama ben daha fazla M yirmi dört istiyorum bu hesaba. Şöyle oyunu biraz kandırayım. Kıyafet giyeyim. Şu mont, gözlük takayım. Şu maske, bir tane şapka, bir tane alt. İn, yani gümüş parçasına basayım. Birli. Keşke gümüş parçasına basmasaydım. İki oldu. Üç oldu. Lan üç defa gümüş parçası gelir mi? Evet. Oyun halen sinirlendiriyor. Hadi be oğlum. Bak bir tane. Bir tane değil. Pardon, özür dilerim. Birden daha fazla M yirmi dört istiyorum. Şöyle bir, bir birli vurayım. Yok. Başka bir tane. Gösteriklermiş gibi yaptım. Oyun beni, e, oyun beni biraz fazla etsin. Şöyle eski kıyafetlerimi giydim. Şunlara bir bastım. M yirmi dört bastım. Silahı elime aldım. Birli bastım. Lan gümüş parçası isteseydim alırdım. Pantolon. Yine pantolon. Ama üst var, gözlük var, şapka var. Ver de ver. Ama bana M yirmi dördü ver. Şöyle bir onlu. Bu kanala olmadı. Şanslı, iyi süsleme geldi. Bu kanala abone olan herkes isim. Evet, kanala abone olan herkes isim. bin beş yüz kişi isim bastım. İyi, sekiz yüz verdi bir şey. Öyle düşünmek lazım.
Ee, tamam. Güzel altmış altı level olduk. Bu benim isim. Kendi şansımı kullanıyorum.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
İyi izle. Evet.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Tamam.
I ingest, I retain, assess and I change.
Bunu, bunu unuttum.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Unut. Böyle bir şey söylemedim.
Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
Şöyle.
All our insecurities are on display.
Hop.
Oh, with the enemy, think that it was meant to be.
Ya Allah. Ya Bismillah. Geldi.
Living in a time where disease is on every screen.
İyi izle. Geldi. Hissettim.
I won't let them fester me. I know most are festering.
Tamam. Hissetmemişsin. Yalan söyledim.
Negativity is a plague for the mentally weak.
Bu e, bu hesabın sahibi isin.
No mercy, all I got is working.
Evet, hesabı sahibi isin.
Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic.
E, dayı hesabı sahibini söyleniyorum.
You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
Gusül abdest al.
Go!
Sansım yok be oğlum. Gusül abdest alman lazım. Evet. Bu benim isim. Kendi, kendimi kullanıyorum bu kez. Evet, iyi izle. Ay, olmadı. Geldi. Hayır, gelmedi. Üzüldüm lan. Yani bir onlu daha. Bu anam ismi, bu babam ismi deniliyor ya. O hesaptan vurdum bunu. Tamam. Böyle bir şey yok. Bir tane de onlu yapıştım. Bak bu kez ya Allah ya Bismillah arkaya yaslan izle.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease.
An ay gelmedi. Gelmedi.
But I won't let it get to me.
altmış sekiz level oldu.
I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this.
Bir tane daha vurdum şöyle.
Freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis.
Sağlamından. Sağlam vurusuyum ben.
Do you feel courageous?
Hostes sapkası.
Do you see greatness?
Bir tane daha gümüş parça.
Trust me, you could take it. Go on and take your aim.
Bu hesabı sahibi ise eski kıyafetlerimi giyeyim. Son yirmi beş tanesi. Şöyle ölüm duygusu falan bastım. Bunda gelirse iki tane gelirse abone olun kanala. Gelmezse abone olmayın. Bak ben söylüyorum, iki tane gelirse. İyiyse bu hesabı iki tane gelmezse ben bir halt bilmiyorum. Şöyle tekli tekli vurdum. Bayağı vurdum konuşurken. Hadi be oğlum. Şöyle gerisi kapattım. altmış dokuz levelim. Bir on. Bunda gelirse kanala abone olacaksınız. Gelmezse Allah'a emanetsiniz. İzle bir geldi. Bir tane garanti var. Baba bu kadar basit. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı videoyu unutmayın. Görüşürüz.